Henüz yolun başında olan sizler için öyle sıkıcı ve karmaşık teknik bilgilerle değil de heyecanınızı canlandıracak bazı örnekler üzerinden Arduino'yu size anlatmak istiyorum. Arduino aslında bir ekosistemdir. İçinizde belki Arduino nedir diye sorduğum zaman Arduino bu karttır diye cevap verenler olabilir. Evet, bu kart bir Arduino kartıdır ama bu kart tek başına bütün Arduino kavramını temsil etmez, tanımlamaz. Bu kart sadece Arduino ekosisteminin bir üyesidir. Küçük ama popüler bir üyesi. Bu ekosistem öyle büyük, öyle muazzam, öyle gelişmiş ve kullanımı öyle kolaydır ki yapabileceğiniz şeyler kendi hayal gücünüzle sınırlıdır desem çok da yanlış bir şey söylememiş olurum herhalde. Mesela cebinizde besleyebileceğiniz dijital bir evcil dinozoru kim istemez? Bunu Arduino ekosistemiyle yapabilirsiniz. Ya da odanızdaki çalışma masasını Ankara'daki Ulus Sincan dolmuşları gibi yapan otomatik bir aydınlatma kontrol cihazını Arduino ekosistemiyle yapabilirsiniz. Ya da bilgisayar oyunu oynayan kardeşinizin bilgisayarını televizyon kumandasıyla kontrol edip oyunu trollemek ve kardeşini çıldırtmak ben gibi her abinin keyif alacağı bir şeydir herhalde. Bunu da Arduino ekosistemiyle yapabilirsiniz.
Ya bıçak aldı elime. Ya zıpladı şey.
Arada bak kaçma.
Yemin ediyorum siz yapıyorsunuz.
Arada bakışmalar.
Ver telefonu.
Geliyorum.
Size bir şey diyeyim mi? Ateş ediyorum, silah atıyor. Yani az önce ateş ettiğim silah attı.
Ne?
Abim enter çalışıyor. Enter'a nasıl basabilirim? Bak kendim basıp deyip kurma.
<laughs> O videoları hatırlayınca tekrar bir canım çekti. Hoşuma gitti. O zaman kandırmak eğlenceli geliyordu ama artık kandıramıyorum. Hem büyüdü hem de yazılım mühendisi oldu. Artık yemiyor. Küçük kardeşleriniz varsa hala işe yarar ama bence güzel projeydi. Ya da savaş oyunları oynarken oyunda her mermi isabet aldığınızda gerçek hayatta da size elektrikle o mermi yeme hissiyatını yaşatan bir robot yapabilir. Oyun deneyiminizi bambaşka bir seviyeye çıkarabilirsiniz. Ürün çekimlerinde kullanacağınız bir slider'ı, televizyonunuz için Ambilight sistemini, RC tekneleri, Star Wars hayranıysanız gerçek bir BB-8 robotu, evcil hayvanlarınız için otomatik sulama ya da besleme robotları ve hatta kendi cep telefonunuzu bile yapabilirsiniz. Bir Harry Potter hayranı olarak benim çok sevdiğim projelerden birinde birisi aile üyelerinin nerede olduğunu onların attığı tweetlerden anlayıp bunu da Harry Potter evreninden çıkmış gibi duran bir saat üzerinde göstermiş. Ben çok beğenmiştim. Sadece böyle eğlence, hobi, teknolojik alet, ortam olarak görmeyin Arduino'yu. Arduino ekosistemi sayesinde insanların hayatlarına dokunan, onlara faydalı olan çok kaliteli projeler de ortaya çıkarabilirsiniz. Mesela birisi işaret dilini anlayıp onu sese dönüştüren teknolojik bir eldiven geliştirmiş. Bir başka kişi depremleri tespit edip bunu tweet atarak insanlara önceden haber veren bir proje geliştirmiş. Fukushima felaketinden sonra Japonya'daki bir grup insan Hükümetin verdiği bilgilere güvenmeyince Geiger sayacı olan, Arduino ile çalışan ve internete bağlanan 100 tane cihaz yapmış. Sonra bu cihazları Japonya'nın farklı yerlerindeki 100 kişiye dağıtarak sahadan kendi verilerini toplayıp bunu insanlarla paylaşmışlar. Mesela bu örnekte gelişmekte olan bir ülkede yaşayan bir öğrenci okulunun alamadığı test aletini kendisi yapmaya karar vermiş ve bir pH ölçer tasarlamış. Arduino hadron çarpıştırıcısı gibi çok ciddi projelerde de kullanılıyor. Mesela bu örnekte deneyler esnasında bazı bilgileri toplayan ve bunları raporlayan bir sensör geliştirmişler. Tüm bunlardan sonra favorim olan bir projeyi daha paylaşmak istiyorum. Birisi üzerine oturan kişi osurduğu zaman bunu tweet atan bir sandalye geliştirmiş. Hani günümüz Twitter gündemlerini düşünecek olursak bence hala Twitter'a çok anlam katan bir proje. İşte akıllı perdeymiş, engelden kaçan robot, çiçek sulayan sistem, akıllı ev otomasyon sistemleri ya da park sensörleri gibi projelerden bahsetmiyorum bile. Sadece bu örneklerden de gördüğünüz gibi Arduino ve hayal gücünüzü kullandığınız zaman yapabileceğiniz projelerin bir sınırının olmadığını size anlatmaya çalışıyorum. Eğer toparlayacak olursak Arduino programlama kartlarından, çok kullanışlı basit kod geliştirme editöründen, bu kartlar için geliştirilmiş sayısız sensörlerden ve modüllerden, bu sensörler ve modüller için geliştirilmiş kütüphanelerden, kendine özel geliştirilen programlama dilinden ve bunları kullanarak elde ettikleri tecrübeyi paylaşan milyonlarca insandan oluşan açık kaynak kültürünü benimsemiş devasa bir ekosistemdir. Biz de bu Arduino kursunda bu devasa ekosistemi anlayıp ondan beslenen ve sonrasında da bu sisteme katkı sağlayan milyonlarca insandan birisi olmak için çaba sarf edeceğiz. Tabi bu Arduino böyle gökten zembillenip tüm dünyayı değiştirmedi. Bunun bir de öncesi de var. Arduino olmadan önce de insanlar bunun gibi projeleri yapabiliyorlardı tabii ki. Yine mikro denetleyiciler vardı. Bunları programlayacak cihazlar vardı. Bu mikro denetleyiciler için kod yazılan ortamlar vardı. Tek fark o zamanlar bu kadar kolay değildi. Bu işler ancak teknik kişiler ya da mühendisler tarafından uzun yıllar süren eğitimler ya da aylarca süren çalışmalardan sonra elde edilen tecrübelerle ancak yapılabiliyordu. Kütüphaneler, donanımlar, sensörler, modüller, insanların birbirlerine danışabilecekleri topluluklar bu kadar popüler değildi. İşte Arduino bu toplulukların oluşmasına vesile oldu. Daha sonra da bu toplulukların katkılarıyla bugünkü haline geldi. Size Arduino'yu tarif ederken ne olduğunu anlamakta ilk başta zorlanacağımız, hatta bu kursun hatırı sayılır bir bölümünde kullanmayacağımız sıkıcı teknik bilgiler yerine bu şekilde havalı olduğunu düşündüğüm örneklerle hayal gücünüzü diri tutmaya çalışarak sizi heveslendirmeye çalıştım. Umarım bu heves bu kursu başarıyla tamamlayana kadar hep içinizde olur. Merak etmeyin, o teknik bilgileri de hiç yabana atacak değiliz. Yeri geldiğinde değinerek veya ihtiyaç duyduğumuzda onları kullanarak bu teknik bilgileri de öğreneceğiz. Hem bu yolla öğrenildiğinde çok daha kalıcı olduğunu sizler de göreceksiniz. Bu Arduino'nun ne olduğuyla alakalı, onun tanımıyla alakalı daha fazla teknik bilgiyi talep ederseniz de açıklama kısmına bir video bırakıyorum. O videoda böyle Arduino nedir, işte bu ekosistem nedir ya da ticari ürünlerde kullanılır mı gibi Kafa karıştırıcı olduğunu düşündüğüm bazı sorulara cevap vermeye çalışmıştım. Belki bakmak isteyebilirsiniz.